Şey, ben bir telefon daha edeceğim de. Sizde rehber var mı?
Var.
Alo.
Şey, e,
Alo.
ben Mete.
Mete mi? Cürete bak. Bir de eve telefon ediyorsun yani pes.
Özür dilerim. Rahatsız etmek istemezdim sizi ama ben İnci Hoca'yı merak ettim.
Sen ne yüzsüz adamsın be. Git işine.
Sedat. Ver şu telefonu bana.
Ama...
Ver bana dedim. Alo.
Hocam? Kusura bakmayın, sizi çok merak ettim. İyi misiniz?
İyiyim ben.
İnci. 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 İnci.
İyiyim ben. Ama yarın hastaneye gitmem lazım.
Tamam gideriz. Yarın hastaneye gideriz.
Şimdi biraz uyumak istiyorum.
Arkadaşlar kolay gelsin. İnci Hoca'yı gören oldu mu?
Görmedik. Dersi de gelmedi zaten.
Hocam.
Söyle oğlum.
İnci Hoca'yı bugün okulda gördünüz mü? Geldi mi?
Yok görmedim, gelmedi.
Bugün okula gelmeyecekmiş İnci. Müdür beyden izin almış, hastaneye gidecekmiş.
Hastane.
Mete!
Ne oldu?
Neredesin oğlum ya? Plak kaydı için stüdyoya gidecektik hani.
Tüh ulan. O bugündü değil mi?
Unutulur mu oğlum? Ne adamsın ya?
Tamam siz gidin, benim bir işim var. Ben sonradan gelirim, stüdyoda buluşuruz, tamam mı?
Geç kalma ha.
Kalmam kalmam.
Bugün bazı tetkikler ve tecrübe mahiyetinde tatbikatlar yapacağız. Sonrası bunların neticelerine göre şekil alacak.
Bugün biter mi peki bu işler?
Akşama doğru biter.
O zaman sen git, işlerinden geri kalma.
Zaten hastanın yanında olmanız mümkün değil. Beklemeyin boşuna.
E, madem öyle diyorsunuz.
Ama hastayı almak üzere mutlaka gelin. Eve yalnız dönmesi çok zor olur. Hastamız bugün biraz güçsüz düşecek, halsiz kalacak. Yardımınız lazım.
Elbette.
Gel.
Biz hazırız doktor bey.
İnci Hanım, hemşire hanım size yardımcı olacak.
Buyurun, bu taraftan.
Her şey çok iyi olacak. Merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.